Yaşarım. Kime ne, kime ne? Köle miyim sana ben? Sana ne, sana ne? Sorarım kendime. Kime ne, kime ne?
Ne kurduğunuz barikatları tanırız, ne de sizin kararnamenizi. 12. Cumhurbaşkanı'na bir kez daha söyleyelim. Tayyip
Kaç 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 kadınlar geliyor. Tayyip kaç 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 kadınlar geliyor. Tayyip kaç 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 kadınlar geliyor.
Yasalarınız batsın,
Çocuklar yaşasın.
İstanbul Sözleşmesi yaşasın.
Ayrıca bu hukuksuz kararın ardından barolar, siyasi partiler, LGBT artı örgütleri, kadın örgütleri Danıştay'a yürütme durdurma kararı davası açtı. Ülkede hukuk o kadar iyi işliyor ki Danıştay 28, 29 Haziran'da, yani 2 gün önce yürütmeyi durdurma davasına ret verdi. Siz İstanbul Sözleşmesi'nden çıkma kararı alsanız da, Danıştay yürütmeyi durdurmasa da bizler İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırmaya yönelik hukuksuz girişimleri tanımayacağız. Ve 1 Temmuz'dan sonra da İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması için, yani bugünden sonra da mücadele etmeye devam edeceğiz.
Sözleşme bizim. Vazgeçmiyoruz.